Bugün beraber 5. sınıflarda ondalık gösterim ünitesinde kesirlerin ondalık gösterimi konusuyla ilgili bir test çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Kartta yazan ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Virgülden sonra bir tane sayı varsa payda da bir tane sıfır vardır. Yani payda 10'dur. 0 tam 10'da 8. 0'ı yazmamıza gerek yok. Yani 8 bölü 10. 0 tam 10'da 8. Okuma işlemi yaparken paydadan paya doğru gidiyoruz. 10 tam. Tam dedikten sonra virgülü yerleştiriyoruz. Çünkü virgülden önceki kısım tam kısımdır. Virgülden sonraki kısım kesir kısmı, yani ondalık kısmıdır. Binde diye ifade ettiğine göre virgülden sonra 3 adet sayımızın olması gerekiyor. Çünkü binin içinde 3 tane sıfır vardır. Binde 48. Peki 48'i buraya nasıl yerleştiririz? Çünkü 48 iki basamaklı bir sayıdır. 0,48 şeklinde yerleştirebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi okunuşları verilen ondalık gösterimlerden birine ait olamaz? 7 tam dediğinde virgül yerleştiriyoruz. 6 tam dediğinde yine virgül yerleştiriyoruz. 8 tam ve 9 tam. Binde dediği için virgülden sonra 3 sayımız var. Onda dediği için virgülden sonra 1 sayımız var. Yüzde dediği için virgülden sonra 2 sayımız var. Binde dediği için virgülden sonra 3 sayımız olacak. Şimdi bu sayılarımıza bakalım. 5. 5 sayısını buraya 0, 0, 5 şeklinde yerleştirebiliriz. Yine 5. 5 sayısı buraya sığabiliyor. Yine 5. 5 sayısını buraya 0, 5 şeklinde kodluyoruz. 15 sayısını da 0, 15 şeklinde yazarsak yerli yerine oturmuş olur her şey. Hangisine ait olamaz demiş. Gördüğünüz gibi 8 tam %5, 6 tam 10'da 5, 7 tam binde 5 var. Fakat 9 tam %15 yok. 9 tam binde 15 var. 2 tam yüzde dediğine göre virgülden sonra 2 sayımız olacak ve bu sayı 8. 8'i de yerleştirirken 0,8 diye yerleştiriyoruz. Kartta yazan kesirin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diye ifade etmiş. 2 tam %8. Yanda eş parçalara bölünmüş şekilde boyalı kısma karşılık gelen kesirin ondalık gösterimi hangisidir diye ifade etmiş. Öncelikle kaç tane üçgenimizin olduğunu hesaplayalım. Aşağıda 7 tane var. Yukarıda 5 tane var. 3 tane var ve 1 tane var. Yani toplamda 16 tane kesir var. 16 tane üçgenimiz var. Ve bunlardan 10 tanesi boyanmış durumda. Bu kesir sadeleştirilebilen bir kesir. 2'ye böldüğümüzde 5, 2'ye böldüğümüzde 8. Bu kesri ondalıklı olarak gösterebilmemiz için paydasının 10, 100 ya da 1000 olması gerekiyor. 125 ile genişletme işlemi yaparsak eğer 8 çarpı 125'ten 1000 sayısını elde edebiliriz. 125 ile 5 sayısını çarparsak eğer, bir köşede çarpalım. 5 çarpı 5 25, elde var 2. 5 çarpı 2 10, 2 de elde 12, elde var 1. 5 çarpı 1 5, 1 de elde 625 yapacaktır. Yani 0 tam binde 625. Gördüğünüz gibi 625 sayısı buraya tam yerleşti. Yukarıdaki sayı doğrusu üzerinde 5 ile 6 arası 5 eş parçaya ayrılmıştır. 1, 2, 3. Üçüncüsü de K. Yani 3 bölü 5. 5 ile 6 arasında olduğuna göre 5 tam 3 bölü 5. Buna göre K noktasına karşılık gelen ondalık gösterim hangisidir? Bunu ondalıklı olarak gösterebilmemiz için paydasının 10, 100, 1000 olması gerekiyor. Paydayı 10 yapabilmek adına 2 ile genişletiriz. 2 çarpı 3 6, 2 çarpı 5 10. Tam kısım genişletme işlemine dahil değildir. Sadece pay ve payda genişletilir. 5 tam. Tam dedikten sonra virgül yerleştiriyoruz. 10'da dediği için virgülden sonra bir sayı gelir ve 6. 5 tam 10'da 6. Modellenen ondalık gösterimin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diye ifade etmiş. 3 tam var burada. 3 tam blok var. Tam dediğine göre virgülü yerleştiriyoruz. Burada 10 adet, burada da 6 adet var. Yani virgülden sonraki ilk kesrimiz bir tamı ifade ettiği için 1. İkinci kesrimiz de 6. Yani 3 tam %16 olması gerekecek. Blokların tamamı dolu olduğu için bir bütün ifade eder. Bu yüzden 1 yazdık. Kartta yazan kesrin virgül kullanarak yazılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? 0 tam yüzde dediğine göre iki tane sayımız olması gerekecek. Fakat 875 sayısı buraya sığmaz. Çünkü bileşik kesirdir. Öncelikle bileşik kesri tam sayılı kesre çevirmemiz gerekecek. Bu yüzden 875'i 100'e bölüyoruz. 8 defa var içinde. 8 çarpı 100 800. 5'ten 0 çıktığında 5, 7'den 0 çıktığında 7, 8'den 8 çıktığında 0 kalacaktır. Yani 8 tam %75 şeklinde tam sayılı olarak yazılabilir. 8 tam. Tam dediği için virgül yerleştiriyoruz. Yüzde dediği için iki çizgi attık ve sayımız 75. Hangi renkli kartta yazan eşitlik yanlıştır diye ifade etmiş. 10'da 8, 0 tam 10'da 8 virgülden sonra bir sayı var, doğru. 8 tam yüzde 2. Yüzde dediğine göre virgülden sonra 2 sayı olmalıdır. Fakat burada 3 sayı var. Demek ki bu kısım yanlıştır. Kartta yazan kesrin ondalık gösterimi hangisidir diye ifade etmiş. Ondalık gösterebilmek adına paydayı 10, 100, 1000 yapmamız gerekiyor. Paydayı 100 yapabilmek için 25 ile genişletiriz. 25 çarpı 3'ten 75, 25 çarpı 4'ten 100 gelecektir. Basit kesir. Basit kesirin tam kısmı 0 tamdır. Yüzde dediğine göre virgülden sonra 2 sayımız var ve bu sayımız da 75'tir. Yukarıda verilen ondalık kesirler ile okunuşları eşleştirilecektir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? 5 tam virgülden sonra 2 sayı olduğu için yüzde diye okunması gerekir. 5 tam yüzde 5. 5 tam virgülden sonra 3 sayı olduğu için binde şeklinde okunmalıdır. Binde 5. 50 tam virgülden sonra bir sayı olduğu için onda şeklinde okunur. 50 tam onda 5. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir. Tahtada yazılı olan ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisi gibi gösterilemez? 5 tam onda 5. A seçeneği doğru. 5 tam virgül yerleştiriyoruz. 10'da dediğine göre virgülden sonra bir sayı var ve bu sayımız 5. 5 tam 10'da 5. Bu da doğru. Virgülden sonra yerleştirdiğimiz sıfırların hiçbir önemi yoktur. Sonsuza kadar sıfır yerleştirebiliriz. Fakat öncesine yani buralara sıfır yerleştiremeyiz. Bu yüzden D seçeneği yanlıştır. Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirdiğimizde 10 çarpı 5 50, 5 daha 55 bölü 10 kesrini de elde edebiliriz. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Videoyu duraklatarak soruları kendiniz çözmenizde fayda vardır diye düşünüyorum.